Merhaba şampiyonlar, Maridoss ekranlarına tekrardan hoş geldiniz. Cesur Düello beşinci bölümle karşınızdayız dostlar. Bu bölümümüzde mistik ve beceri şampiyonlarıyla ilerliyoruz. beşinci bölümün boss'u bilim sınıfından olan yeni karakter High Evolutionary. Burada mistik şampiyonlarla oynarken bir güç barı doldurduğunuz zaman hiddet takviyesi kazanıyorsunuz. Rakibimiz özel saldırı kullandığı zaman sersemletme bağışıklığı özelliği açıyor dostlar. Bunun dışında bir karo özelliği bulunmamakta. High Evolutionary'e oynarken de ona karşı combo sayacımıza ve rotasyonumuza dikkat etmemiz gerekecek. Yine ona geldiğimizde bunları anlatacağım. Gamora'yı kestik. Şimdi geçiyoruz Shatra'ya. Buranın rotası önceki haritalara nazaran daha kolay. High Evolutionary yeni eklendiği için biraz daha tanımamız gereken bir şampiyon. Evet, şimdi geçiyoruz. İlk etapta bizi karşılıyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey, iki kere aynı temel saldırıyı gerçekleştirdiğiniz zaman otomatik blok yeteneği açıyor, aktifleştiriyor. Yani bir orta, bir hafif, bir ortayla oynamanız gerekiyor. Ve pasif olarak üzerinizde artan zalimlik takviyeleri ağır saldırı attığınız zaman sizin üzerinize yükleniyor. Tabii ben burada daha çok zor yolları seçiyorum. Siz rakibin üzerine darbe indirdikçe combo patlaması zayıflatıcılarınız üzerinizden kalkıyor. Evet, gördüğünüz gibi patladığı zaman büyük oranda canınızı götürüyor bu. O üzerinize geldiği zaman ağır saldırı yapmanız gerekiyor. Ben hem test amaçlı hem de bilgilendirme amaçlı bazı şeyleri bilinçli olarak yapıyorum, görmenizi istediğim için.
Yani böyle bir durum hasıl olduğunda neyle karşılaşacağınızı bilmenizi istediğim için yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki kere üst üste otomatik blok gerçekleştirdi. Bu arada bu şampiyonun bir özelliği var. O özelliği aktifleştirdiğinde mi oluyor yoksa normalde mi oluyor tam kavrayamadım onu. Ancak ağır saldırı sonrasında veya özel saldırı sonrasında direkt olarak üzerine koştuğunuz zaman sizi yakalayabiliyor. Onu hangi durumlarda yapıyor tam olarak çözemedim tabii ki. Ama çözeriz. Çok sorun değil. En azından oynamanız gereken rotasyonu bu şekilde anlatmış oluyorum. Yine burada da iki yol var. dört, beş ve altıncı bölümler ikişer yoldan oluşuyor. İlk üç bölüme nazaran. Ben yine tek yolu geçeceğim. Tek yolu anlatacağım sizlere. Buralar zaten oldukça basit yerler. Önümüzdeki ay muhtemelen Cesur Düello'yu seri şeklinde değil, tek video halinde toparlamaya çalışacağım. Ara dövüş sekanslarını daha kısa tutarak sade bir anlatımla geçmeye çalışacağım. Yani böyle videolar hak ettiği değeri görmemiş oluyor. Bu tarz konularda desteklerinizi bekliyorum dostlar. Özellikle kanalımdaki videoları bu oyunu oynayan, ilgilenen arkadaşlarınızla paylaşmanızı istiyorum.
Paylaşırsanız çok memnun olurum. Daha geniş kitlelere sesimizi duyurabilmek için, daha geniş kitlelerle bilgilerimizi paylaşabilmek adına bunu yapmanız çok önemli olacak. Sonuçta bu işi yaparken bir kar amacı gütmüyorum. Tamamen bilgi ve paylaşım amaçlı yapıyorum dostlar. Elimden geldiğince de kaliteyi üst seviyede tutarak içerikler üretmeye çalışıyorum kendi çapımda. O yüzden sizlerin destekleri, paylaşımları, yorumları, beğenileri, her şey çok önem arz ediyor. Benim için çok değerli. Bu konudaki desteklerinizi esirgemeyiniz. Mesela Rütbe dört Karadul Clairvoyant, Rütbe dört altı yıldızlı bir şampiyonla da girebilir. Bunları da kullanabilirsiniz. beş yıldızlıları da kullanabilirsiniz. Serinin önceki bölümlerinde beş yıldızlı şampiyonları kullandığım dövüşlerde mevcut. Çok aşırı bir kadro derinliği gerektirmiyor. Anlatmak istediğim o arkadaşlar. Burada kan modundayken ikinci özel saldırı attığım için canımı toparlamış oldum. Bu tarz taktikler biraz daha hayati olabiliyor. Evet, Cesur Düello'yu önemseme şeklimiz ekteki gibidir. Aa, köşeye de sıkıştırdı bizi ama bir şekilde kurtardık.
Shatra'yla da Misty Knight'ı kolay bir şekilde kestik. Şimdi ikinci fazın sonunda üçüncü faza geçmeden önce yine High Evolutionary boss'u var. Otomatik blokları kapatabilir mi sorusundan dolayı Falcon'la girdim. Yetenek kilitlediği zaman bunu yapabilecek mi? Karo'ya etki edebilecek mi diye. Ancak yine de otomatik blok yaptı. Öyle aşırı da dikkat etmenize gerek yok. Zaten her şekilde bitebilecek yerler. Kadro derinliği olmadığını düşündüğü için giremeyen arkadaşlara tavsiyem kesinlikle girin. Yani iki üç tane diriltme harcasanız bile sorun değil. En azından geçmiş olursunuz ki zaten cesur ünvanı olan herkes de buraları geçiyor. Daha alt kademedeki haritaları oynayan arkadaşlarım için geçerli olsun bu söylediğim. Herkes nasıl oynuyor bilemiyorum tabii ki. Dediğim gibi bundan sonraki video serilerini tek parça halinde yayınlarız. Biraz uzun olur ama hallolur diye düşünüyorum. Burada bir kasma sorunu yaşadık. Isınmadan kaynaklı kasılma sorunları baş göstermeye başladı. Bu bölümde biraz daha bariz yaşadık bunu. Ama canımızı biraz toparladık dediğim anda tekrardan gitti ama yine toparlıyor.
Elsa'yı da indirdik. Airwalker'da tamamen unutulmuş, akıllara gelmeyen bir şampiyon. Ancak görürsek böyle aylık maceralarda görebiliyoruz kendisini. Yani oyunda hiç kullanılmayan beş karakteri sayın deseler kesinlikle o beşinin içinde sayabileceğim <laughs> karakterlerden biri. Aslında savunması fena değil. Ama çok arada kalmış, ezilmiş ve hiçbir şekilde öncelik olamayacak bir şampiyon. Hakeza Super Skrull da öyle mesela. Ama savunma yönünden kapasitesi, potansiyeli olan şampiyonlar. Yani elimden gelse, yapabilsem her sınıftan, her türden, her sinerjiden şampiyonları atabileceğim en üst rütbelere atarım ama o kadar envanter birikmiyor maalesef. Çok oyalayıcı bir şampiyon bu arada. Airwalker'da, Super Skrull'da ikisi de çok oyalayıcı şampiyonlar. Savaş alanı için belki ama dediğim gibi hiçbir zaman öncelik olamayacaklar. Ve ana boss olarak High Evolutionary'e geldik. Attuma'nın gerçek saldırı yükleri vesaire zaten otomatik blok yapmasını engeller normalde. Ama Shang-Chi ile de engellenemez açıp saldırabiliriz. Tam bundan bahsediyordum arkadaşlar. Ağır saldırıdan sonra hemen saldırabiliyor. Siz üzerine zamanında koşsanız dahi böyle bir problemi var.
O üzerimizde balık ikonu var. O varken özellikle bu şekilde yakalanmıyor. Ağır saldırılarını cezalandıramıyorsunuz. Yani örnek veriyorum, ittifak savaşlarında ağır saldırı cezalandırılması gereken savaş karolarına bu şampiyonu koyarsanız üzerindeki koruma kalkamayacak. Bu sayede o karoda çok büyük işler yapabilecek. Yine gördüğünüz gibi aklınızda bulunsun. Bu gel git yere ser karosu tarzı bir de ağır saldırı cezalandırma karosu var diye hatırlıyorum. Ağır saldırısını cezalandırdığınız zaman, yani ağır saldırısı biter bitmez saldırdığınız zaman korumayı kapatan bir karo vardı. Onun dışında korumayı kapatamıyordunuz. Onda çok güzel gidecek bir karakter olarak düşünüyorum. Bu bölümü de bu şekilde tamamlamış olduk dostlar. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kesinlikle bu oyunla ilgilenen arkadaşlarınıza benim kanalımı önerebilirsiniz. Önerirseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.